Sıla kaymaya gidiyor. Hadi Sıla. Hadi kaymaya git annem hadi. Hadi yavaş düşme. Düşme. Hadi gel Sıla. C E Sıla'ya.
Belki.
<laughs> Düşme. Hadi dikkatli ol. Aferin Sıla kaymaya gidiyor. Sıla bak burada ne var?
Fatih.
Sıla kaymaya gidiyor. Hadi kay. Mısra gelmiş. C E Mısra'ya. Mısra kaymaya gidiyor. Bak Sıla da burada. Sıla sen ne çabuk gittin oraya. Hadi kay. Korkma, çok güzel. Mısra nerede? Mısra. C E. Mısra kayacak. Aferin Mısra'ya. Hop çok güzel. Bir daha gidiyor Mısra.
Ben nerede yeni adam?
Sen de oradan mı gideceksin? Sıla oradan gelmeyi seviyor. Mısra buradan.
Oyun oynuyorum.
Düştün mü? Ne oldu? Dikkatli gel. Hop geldin. Aferin Sıla'ya. Sıla bak buradan bak. Bak burada pencere var. Bak burada pencere var. Burada da var. Oradan da bak. Hop. Ay çok güzel. Çok güzel bu park. Aslı da bir tane arkadaş buldu kendine. Onunla oynuyor. Sıla hop kaydı. Bak Mısra ne yapıyor? Mısra da ata binmiş. Mısra ata binmiş. Sen de mi istiyorsun? Başka var mı ki burada? Yok. Bir tane varmış kızım.
Bana oradan.
Bekle belki Mısra inmek ister. Biraz da abla binsin. Sıla da biniyor. Güzel mi Sıla? Tıkı tıkı yapıyor Sıla. Mısra gitti yine kaymaya.
Mavi.
Mısra nereden kayacaksın? Burası zor. Buradan kay, düşme. Gel buradan kay. Mısra gel buradan kay.
Kay. Kay. Aferin. Düştü. Aslı ne yapıyor?
Şimdi
Aslı tahterevalliye binmiş.
ben bir canlık babam.
Tahterevalli'de oynuyor hala Aslı.
Merak
Sıla. Salıncağa binecek misin?
Hayır. Bu nasıl dedi?
Onu mu istiyorsun? Aslı şu anda bir tane arkadaşla biniyor. Sonra sen oynarsın.
Ne
Öyle çıkma, öyle çıkma.
Şimdi normal olacak ya.
Hadi git şuradan.
Adam.
Şuradan. Şuradan git. Kay. Hadi kızım. Mısra da burada.
Ma.
Salıncağa mı bineceksiniz?
Peki mesela.
Bekle bekle, abla sallayacak şimdi abla seni. İstemiyor, korkuyor. Korkuyor, ağlama. Sıla darıldı. Sıla ne oldu? Ay hayır, uzanma uzanma, kalk. Kalk kalk.